Evet. Soframıza başlarken ne diyoruz? Allah'ımıza hamdolsun. Devletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Zaferimiz muzaffer olsun. Afiyet olsun. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bundan yüz yedi yıl önce, yani bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı Çanakkale. Çanakkale nedir? Çanakkale kimine göre bir destandır, kimine göre bir şiirdir, kimine göre ise bir dikiliştir, kimine göre ise bir diriliştir. Bize göre, Türk milletine göre Çanakkale dünyaya dikiliş, yeniden varoluşun mücadelesidir. Çanakkale oraya giderken geri dönmeyi düşünmeyenlerin destanıdır. Oraya giderken anasından aldığı bir mendili, sevdalısından aldığı bir cemberi koynunda saklayıp bunu kefenime koyun diyenlerin destanıdır. Yarını, sevdasını, anasını, babasını, köydeki toprağını, tarlasını bırakıp gidenlerin destanıdır. Çanakkale lise yıllarında sıralarında kitaplarını bırakarak asla geri dönüşü olmayanların destanıdır. Çanakkale iki yüz elli bin şehidi verdiğimiz yerin destanıdır. Hani diyor ya, bastığın yeri toprak sanma diye. Biliyorsunuz değil mi? Düşün o altında binlerce yatanı diyor. Nedir o? Düşün altında o binlerce kefensiz yatanı dediği yer işte Çanakkale. İnşallah oraya gideceksiniz. Gittiğinizde efendim hala orada e, o izleri göreceksiniz. Çanakkale ruhunu taşımamız lazım. Onlar bizim ceddimizin ruhudur. Onlar bizim şehitlerimizin, şuhadalarımızın ruhudur. Onlar bize ahirette şefaat edeceklerin ruhudur. Efendim, biz geçmişimizle övünen, onur duyan bir yapıya sahip milletiz. Geleceğimizden umutluyuz. Hem Çanakkale'yi hem de Anıtkabir'i bilmemiz lazım. İşte o günkü komutan, Anıtkabir'in komutanı Yarbay Mustafa Kemal sonra ne yaptı? Geldi, bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu.
Evet, bu devletin kuruluş destanı da, Cumhuriyet'in destanı da Çanakkale'dir. Hani diyor ya, e, Ey on beşli on beşli diye bir türkü var biliyorsunuz değil mi? Ne diyor orada? Sonra on beşliler gidiyor, geliyor demiyor. Kızların gözü yaşlı. Aslında bu bir türkü değil, ağıt. Çanakkale'nin ağıtı. Yine bizim gençlik yıllarımızda şey vardı. Hasan Mutlucan vardı, çıkardı. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Böyle kalın sesli Çanakkale içinde diye başlardı. Efendim, onun için sizler de o ruhu taşıdığınıza inanıyorum. İleriki tarihlerde de sizler de o ruhu efendim, e, gelecek nesillere aktaracağınızdan, aktaracağınızdan şüphemiz yoktur. Efendim, Allah Çanakkale şehitlerimize ve tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Cenab-ı Hak efendim onların şefaatine bizi nail eylesin inşallah diyorum. Evet, Çanakkale menüsü. Bugünkü şeye baktığımızda arkadaşlar, soframızda bir hoşaf, bir çorba, bir de ekmek var. Aslında bu orada bir öğlen yemeği menüsü falan değil bu. Artık askerde tamamen şey bitmiş, e, vatandaştan toplananlar işte bir gün hoşaf ve ekmek, bir gün çorba ve ekmek. Yani bu öğlen yemeği menüsü değil. Askerin bir günlük menüsü bu, bir günlük menüsü de bu. Sabah çorbasını içiyor, ekmeğini yiyor. Yarın sabah da hoşafı ve ekmeğine kadar. Çanakkale böyle kazanılmış. İşte o günün anısına efendim e, oradaki e, o ruhun anısına biz de onları yad etme adına onların menüsüyle personellerimizi efendim bugün öğlen yemeğinde misafir ediyoruz. Mevzu bu. Çanakkale menüsü. Bir hoşaf, bir çorba, bir dilim kuru ekmek. Hatta peksimet. Biz orada çok kan dök, kanımızı döktük. Şehitlerin, şühadaların kanı orada yerde kaldı. Bugün ise efendim mevcut kanlarımızla yarın ola ki o durumlara düşmeme adına efendim orada belki bilemiyoruz o günkü tıbbiyeyi. Çok kan sıkıntısı çektik. Ama e, bugün e, elimizde imkan varken onların anısına efendim onların bu toprağa döktükleri, verdikleri kanın anısına biz de torbalara doldurup gelecekte efendim e, yarınlar için insanlarımıza hazırlıklı olmanın adına şehitlerimizin kanı adı niyetiyle efendim e, kan bağışı yapacağız.
Çanakkale e, menüsünü belki çok yerlerimizde bu eksikliğin farkında değiller yani. Efendim e, inşallah e, bu farkındalığın farkında e, olacaklar e, sizin haberinizle diye düşünüyorum.